Sizleri çok coşkulu, çok da hazır gördüm. Hazır mısınız? on dört Mayıs'a hazır mısınız kadın arkadaşlarım? Genç arkadaşlarım? Siz de hazırsınız. Bu sıcakta bile bu kadar coşkunuz var ya, var ya çok yaşa sizlere, harikasınız gerçekten. Sevgili kardeşlerim, hep birlikte zindandaki bütün arkadaşlarımızı özgürleştireceğiz değil mi?
Bu bölge çok göç aldı. Deprem bölgesinden, Hatay'dan, Adıyaman'dan çok göç aldı. Bu deprem suçlarını unutacağımızı sanıyorlar. Hepsinin hesabını bir bir soracağız. Enkaz altında kalan canlarımızın hesabını soracağız. Gençler, kurtulmaya hazır mısınız? Bak, trafolara kediler girer ha. Onları yakalamaya var mısınız? Sandıklara sahip çıkıyor muyuz? Hep beraber başaracağız. Hep beraber. Her bizi, her bizi size.
Aşîtîke rûmet bin tecrîdê de ye, demokrasî bin tecrîdê de ye, jiyaneke weke bin tecrîdê de ye. Ji ber vê yekê çardeh Gulanê, çardeh Gulanê hilbijartineke dîrokî ye. Ji bo me dîrokî ye. Du teref hene. Terefek faşîst, yekperest, dijminên Kurdan e, terefê me jî îttifaqê me var. Bo riyeke riya aştike rûmet vebe. Bo ku demokrasî were Tirkiye, bo ku jiyanek azad were Tirkiye, em ê herin çardeh Gulanê da dengekî bidin.
Onların haberi olmadığı için dertleri sadece beka derdidir. Onlar halkın yaşadıklarını bilmedikleri için varsa yoksa Bu ülkenin bekasından bahsederler. Oysa bu ülkenin en büyük bekası ve beka derdi bu ülkedeki A K P ve M H P'dir. Tek dert budur. Ve, ve sevgili halkımız, bu ülkenin en büyük sorunu bugün A K P ve M H P zihniyetidir. İşte on dört Mayıs tarihi bu açıdan kritiktir. on dört Mayıs tarihi bu açıdan önemlidir ve tarihidir. Hepimizin kaderini değiştirecek olan bir seçimdir. Bu ülkede yaşayan gençlerin, ilk defa oy kullanacak olan genç seçmenlerin büyük bir sorumlulukla bu değişim ve dönüşüme el vermesi gerekiyor. İlk oy çok kıymetlidir, çok anlamlıdır ve ilk oylar mutlaka ve mutlaka Yeşil Sol'a verilmelidir. Dün Erdoğan'ın Batman'da yapmış olduğu konuşmayı dinledim. Ne diyor? Diyor ki size on dört Mayıs tarihinden sonra yeni bir baharı yaşatacağız diyor. Evet, biz de halkımıza diyoruz ki esas bahar Tayyip Erdoğan'ın gidişiyle yaşanacak. Çünkü, çünkü onlar bu ülkeye kara kışı yaşattılar. Bu ülke baharda bile kara kışı yaşadı. Bu ülke yazın sıcağında bile kara kışı yaşadı. Bu ülkeye bahar Yeşil Sol'la on dört Mayıs tarihinde elde edeceğimiz büyük zaferle, büyük başarıyla ve büyük kazanımla mutlaka ama mutlaka gelecektir.
Alınmış günlerden mutsuzluğumuz, yanmasın yıkılmasın gül umudumuz. Nefrete izin verme, hayat büyüsün. İntikam değil adalet istiyoruz. Yan yana olmayı, rengarenk kalmayı biliriz, bu hayatın erbabıyız biz.